Saat dilimleri ortaya çıkmadan önce her köyün, kasabanın ve şehrin kendi yerel saati vardı. Kasabanın saatini her gün güneşin en yüksek noktasında olduğu zamana göre ayarlıyordunuz ve her şey sorunsuz devam ediyordu. Zaman geçtikçe hayatın akışı hızlandı, trenler şehirler arası seyahat etmeye başladı ve zamandaki küçük farklılıklar sorunlara neden olmaya başladı. Bu da nihayetinde saat dilimlerinin oluşturulmasına yol açtı. Böylece dünyadaki herkes saatin kaç olduğu konusunda aynı fikirde olabilecekti. Tabii ki güzel şeylere sahip olamazdık ve zaman dilimleri gibi basit bir konu gerçekten karmaşık bir hale büründü. AI Podcast Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde işlerin ne kadar karmaşık bir hale büründüğünü öğrenelim. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümünde zaman dilimleri yoktu ve ihtiyacımız da yoktu. Bölgeler arasındaki mesafeler ve insanların seyahat edebilecekleri hız, topluluklar arasındaki küçük zaman farklılıklarının gerçekten önemli olmadığı anlamına geliyordu. Böylece her topluluk güneşin öğle vaktine göre kendi saatini belirleyebilirdi ve kimse bundan etkilenmezdi. Örneğin, Londra ile İngiltere'nin Bath kenti arasındaki saat farkı yaklaşık 10 dakikaydı. Birbirlerinden yaklaşık 100 mil uzaktaydılar ve bir yerden diğerine seyahat etmek birkaç gün sürüyordu. 10 dakikalık fark, hassas kişisel saatlerin 19. yüzyıla kadar var olmadığı düşünüldüğünde pek önemli değildi. Birkaç günlük yolculuktan sonra 10 dakikalık farkı anlayamazsınız. Bütün bunlar demiryollarının ortaya çıkmasıyla değişti. İki topluluk arasında daha önce mümkün olandan çok daha hızlı bir şekilde seyahat etmenizi sağladı ve zamanlar ve topluluklar arasındaki bu küçük farklılıklar aniden bir sorun haline gelmeye başladı. Diyelim ki trenin 7:15'te varacağını söylediniz, trenin kalkacağı şehirdeki varış saati mi 7:15 olacak yoksa varacağı şehirdeki varış saati mi 7:15 olacak? Çünkü 5 dakikalık bir fark bile birinin treni kaçırması veya trene yetişmesi arasındaki farkı ifade. Demiryolları nihayetinde her demiryolu için kendi standart saatlerini oluşturarak bu sorunu çözdü. Bu demiryolu saati olarak biliniyordu. Bunu yapan ilk demiryolu, 1840'ta İngiltere'deki Great Western Demiryolu şirketiydi. Bu çözüm aynı şirkette faaliyet gösteren tüm trenlerin birlikte çalışması sorununu çözdü ama farklı tren şirketlerinin birlikte çalışması sorununu çözmedi. Her şirketin kendi saati olurdu ve bu saat genellikle şirket merkezinde güneşin öğlen vaktinin ne olduğuna göre belirlenirdi. Farklı demiryolları tarafından işletilen farklı trenlere binmek istediğinizde, her şirket için saatin kaç olduğunu bilmeniz gerekiyordu. Bu durum tren istasyonlarının genellikle her şirket için birden fazla saat tutmasına yol açtı ki bu pek makul bir çözüm değildi. Asıl ihtiyaç duyulan şey herkes için koordine edilmiş standart bir saatti. Britanya'da, ülkenin büyüklüğü ve çoğunlukla kuzey-güney yönünde uzandığı gerçeği göz önüne alındığında bu nispeten kolaydı. 1852'de Greenwich Gözlemevi telgraf yoluyla sinyaller göndermeye başladı Ve bu da tüm ülkenin aynı saati kullanmaya başlamasını sağladı. Fakat bu birleşik zaman 1880'e kadar İngiliz yasalarına girmedi. Bu arada yasal olarak birleşik bir saat dilimine sahip olan ilk ülke, 1868'de tek bir saat dilimini benimseyen Yeni Zelanda'ydı. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nde biraz daha sıkıntılıydı. Ülke büyüktü ve 1860'larda demiryolları kıtayı geçmeye başladığında, saati koordine etme sorunu can sıkıcı bir hal aldı. Kuzey Amerika'da kabul edilen ilk saat dilimi sistemi, The Traveler's Official Railway Guide'ın editörü olan William F. Allen tarafından önerildi. Amerikalı ve Kanadalı demiryolları bu sistemi 18 Kasım 1883'te kabul etti fakat sistemin birkaç sorunu vardı. Bunlardan en önemlisi de saat dilimi sınırlarının büyük şehirlerden ve genellikle tren istasyonlarından geçmesiydi. Şehirleri farklı saat dilimlerine bölmek uzun vadede işe yaramayacaktı. Bölgelerin sınırları daha sonra kırsal alanlara taşınmış ve düzenlenmiş olsa da, oluşturulan 5 saat dilimi bugün kullandığımız temel saat dilimleriydi. Atlantik, daha sonra koloniler arası, Doğu, Orta, Dağ ve Pasifik olarak adlandırıldı. 1884 yılına gelindiğinde, 1918'e kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde yasalaşmamış olmasına rağmen, hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Kanada'daki şehirlerin büyük çoğunluğu saat dilimi sistemini kullanıyordu. Dünya çapında saat dilimlerinin babası, 1879'da küresel bir saat dilimi sistemi öneren Kanadalı Sir Stamford Fleming'tir. 1900 yılına gelindiğinde dünyadaki çoğu yer, Greenwich ortalama saatinden çift sayıda saat farkıyla bir tür standart saat dilimini benimsemişti. Fakat saat dilimlerini zorunlu kılan küresel bir organ yoktu. Her ülke ve birçok bölge hala kendi yerel saatini belirliyor. Bu durum, 15 derece boylam başına bir saat gibi net bir beklentiden çok büyük istisnalara yol açıyor. Bariz bir örnekle başlayalım. İspanya, bir saat dilimi haritasına bakarsanız, İspanya'nın yanlış saat diliminde olduğu görebilirsiniz. İspanya, Birleşik Krallık'ın hemen güneyinde yer alır ve ana meridyen doğrudan içinden geçer. Ancak İspanya, Almanya ve Polonya ile aynı saat dilimindedir. Yani İspanya'da gün doğumu ve gün batımı gerçekten geç saatlerde oluyor. İspanyolların akşam yemeğini çok geç yeme alışkanlığı, yanlış saat diliminde olmalarından kaynaklanmaktadır. İspanya'nın saatlerinin bu şekilde olmasının nedeni, 1940'ta Nazi Almanyası ile birlik gösterisinde saatlerini bir saat ileri alan ve böylece aynı saatte olan Generalissimo Francisco Franco'dan kaynaklanıyor. Savaş bittikten ve Franco öldükten çok sonra, İspanya saatlerini hiç geri almadı. Saat dilimlerinin değiştirilmesinden söz edildi, fakat şu ana kadar İspanya'da hiçbir şey yapılmadı. Çin çok büyük bir ülkedir, fakat tüm ülke Pekin merkezli tek bir saat dilimine bağlıdır. Herkes aynı saatte olduğu için, güneşin ne zaman doğup ne zaman batacağı konusunda büyük farklılıklar oluyor. Kış gün dönümünde Çin'in en doğusunda yer alan Fujian şehrinde sabah 06:51'de güneş doğuyor. Ancak Çin'in en batıdaki şehri olan Kasi'de güneş saat 10:13'e kadar doğmuyor.
Bu neredeyse 3,5 saatlik bir fark. Yaz gün dönümü sırasında Fujian'da gün saat 03.01'de doğuyor. Çin'den Afganistan'a doğru sınırı geçerseniz, 3,5 saatlik bir zaman değişikliği söz konusudur ki bu da dünyadaki herhangi bir sınır geçişi için en büyük zaman değişimidir. Diğer taraftan Rusya'da uzak doğu ile uzak batı arasında tam 11 saatlik bir farkla 10 saat dilimi bulunur. Daha da kolaylaştırmak adına sadece 9 saat dilimine ayırmayı denediler, fakat insanlar şikayet ettikten sonra 11 saat dilimine geri döndüler. Saat dilimlerini gerçekten karmaşık hale getiren şeylerden biri de yaz saati uygulamasıdır. Bu uygulama çoğunlukla aşırı kuzey veya güney enlemlerinde bulunan yerlerde yapılan bir şeydir. Eminim çoğunuz ilkbaharda bir saat ileri al, sonbaharda bir saat geri al kavramına aşinasınızdır. Tabii ki hayatı zorlaştıran yerler var. Daha önce de söylediğim gibi, güzel şeylere sahip olamayız. Arizona yaz saati uygulamasına uymaz. Bu nedenle yaz saati uygulaması sırasında Los Angeles ile aynı saat dilimindedir ve kış aylarında Denver ile aynı saat diliminde olurlar. Eyaletin yaklaşık 1/4'ünü kaplayan Navajo ulusu hariç, onlar yaz saati uygulamasına uyuyorlar. Tabii buna Navajo ulusu tarafından tamamen çevrelenmiş olan Hopi ulusu dahil değil. Onlar yaz saati uygulamasına uymuyorlar. Anladınız mı? Kanada'da Saskatchewan yaz saati uygulamasına hiç uymuyor. Ve Yukon bölgesinde yaşayanlar standart saate uymuyorlar. Mart 2020'de bir saat ileri atladılar ve bir daha geri atlamayacaklar. Avustralya'da normalde 3 saat dilimi vardır. Fakat en güneydeki Güney Avustralya, Tazmanya, Victoria ve Yeni Güney Galler eyaletleri yaz saati uygulamasına uyarken Kent, Kuzey bölgesi ve Batı Avustralya uymaz. Yani her yıl 3 saat diliminden 5 saat dilimine geçerler. Bu karmaşaya eklenecek bir diğer şey de uluslararası tarih çizgisidir. Teoride uluslararası tarih çizgisi 180 derece boylamdadır. Fakat bu bazı ülkelerin tam ortasından geçer, bu da ülkeleri aynı tarihte tutmak için çizginin zikzaklar çizdiği anlamına gelir. Kısa bir süre önce Samoa ülkesi uluslararası tarih çizgisinin hangi tarafında olduğunu değiştirdi. 2011'de Samoa, 29 Aralık'tan sonra doğrudan 31 Aralık'ta girdi ve 30 Aralık'ı tamamen atladı çünkü tarih çizgisinde oldukları tarafı değiştirdiler. Yeni Zelanda ve çizginin o tarafındaki diğer ülkelerle daha fazla iş ve kültürel bağlantıları vardı. Bu yüzden işleri kolaylaştırmak için geçiş yapmaya karar verdiler. Tabii şu anda Amerikan Samoa'sına yakın oldukları için tamamen farklı bir günde bulunuyorlar ama bu konuyu bir başka bölüme bırakacağım. Kiribati milleti uluslararası tarih çizgisine yayılmıştı. 1994 yılında tüm ülkeyi uluslararası tarih çizgisinin bir tarafında bir araya getirmeye karar verdiler. Fakat bu, Doğu'nun büyük bölümünün ülkenin geri kalanından bir saat önce kendi saat dilimlerinde olması gerektiği anlamına geliyordu. Eskiden uluslararası tarih çizgisinin doğusunda yer alan bu yeni saat dilimi, dünyanın her güne merhaba diyen ilk bölgesidir. Bu aynı zamanda her gün bir saat için dünya üzerinde 3 takvim günü olduğu anlamına geliyor. Örneğin, Doğu Kiribati'de ayın 3'ünde saat 12:01 olduğunda, Batı Kiribati'de ayın ikinci günü saat 11:01 ve Hawaii'de ayın ilk günü saat 11:01 oluyor. Kafanız karışmaya başladı mı? En sinir bozucu kısma daha gelmedim bile. Kesirli saat dilimleri. Bunların neden var olduğunu hiç anlamıyorum ama varlar işte. Newfoundland Adası, Kanada'da Atlantik saatinden yarım saat ileridedir. Aynı şekilde Güney Avustralya ve Kuzey bölgesi, Avustralya'nın doğu eyaletlerinin yarım saat gerisindedir. Ama Batı Avustralya'dan 1,5 saat ileride. Kafaları daha da karıştırmak için, Batı Avustralya'daki küçük Yukla kasabası Güney Avustralya sınırındadır ve Perth ile Adelaide arasındaki farkı paylaştıkları ve her birinden 45 dakika uzakta oldukları kendi küçük zaman dilimlerine sahiptir. Hindistan, Sri Lanka, İran, Afganistan da yarım saatlik zaman dilimlerindedir. Ama bu ödül esasen GMT'den artı 5 saat 45 dakika ile kendi özel saat dilimine sahip Nepal'e verilmesi gerekiyor. Yarım saatlik zaman dilimleri olan komşuları gibi bile olamadılar. Neyse ki dünyayı gezenler için lojistik bir kabus olan bu durum artık sadece akıllı telefonunuzdaki bir düğmeye basmaktan ibaret ve bir daha asla saat dilimleri konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak. Tabii dünyanın öbür ucundaki biriyle bir Zoom görüşmesi ayarlamaya çalışmıyorsanız, bu durumda size bol şanslar.